Evet gençler, ne haber gençler?
Bugün burada dördüncüsünü tertip ediyoruz çok şükür. Hem mücadeleleriyle beraber bize bu aziz vatan için büyük bir gayreti ortaya koyan gazilerimizle, bütün gazilerimizle ve Kıbrıs gazilerimizle, muhterem şehitlerimizin çok kıymetli babalarıyla beraber, çok kıymetli askeri öğrencilerimizle beraber, öğrencilerimizle, okullarımızla, sivil toplumumuzla hep beraber dedelerimizi anıyoruz. O dedeler ki bize bu toprakları tam bağımsız Türkiye uğruna canlarıyla beraber bize emanet eden dedelerimiz, şehitlerimiz. Bütün bu toprakların altı üstünden çok daha kıymetli. Çünkü şehitlerimizle beraber bu topraklar inşallah ilelebet Türk yurdu olarak ayakta durmaya, ayakta kalmaya devam edecek. Bugün onlardan bir tanesi, Sayın Bakanlarım, 1912'de Balkan Harbi esnasında Bulgarların İstanbul'u işgalini öğrenen Anadolu harekete geçiyor. Trabzon'umuz da, vatansever dedelerimiz de 511 gönüllü alay olarak 87. Alay 3. Tabur 87. Alay ismiyle Gülcemal vapuruna binmek üzere ama vatan mücadelesine bir düğün, bir şölenle beraber gidiyorlar. Yani gözünü kırpmadan şehadet şerbeti böyle bir merasim ve burada toplanıyorlar. Hemen limandan Gülcemal vapuruna biniyorlar. 511 kahraman dedemiz Çatalca'ya ulaşıyor. Oradaki birliklerle buluşuyorlar ve 509'u bir hafta içerisinde şehit oluyorlar. Ama o bir hafta çok önemli bir hafta Sayın Bakanım. Çünkü muhasarayı bir hafta öteletiyorlar ve İstanbul belki bu vesileyle Alanya'dan da gelen birliklerle birleşerek bu vesileyle İstanbul belki o anda Balkan Harbi'nin belki son nirengi noktası olarak işgalden kurtarılıyor. Böyle önemli bir tarih, böyle güçlü bir tarihiz. Biraz önce kıymetli hocam söyledi. Bu tarihi bileceğiz ki geleceğe doğru emin adımlarla yürüyelim. Bu vesileyle bize bu toprakları ilelebet Türk yurdu olarak bırakan bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Hepsi cennet mekandır inancımıza göre. Ama hususen bugüne özgü olarak da 511 kahraman dedemizin 509'unu artık dördüncü ve teamülün geleneksel hale getirdik Sayın Bakanım. Bir de bunu Sayın Bakanım ayrıca bir belgesel içerisinde dramanın da olduğu bir yapımla birlikte bir kayıt altına da alacağız. Çocuklarımıza, gençlerimize tarihimizi bir şuurla beraber öğreteceğiz. Bu vesileyle tekrar buraya teşrif eden, Dedelerimizi anmak üzere buraya teşrif eden siz kıymetli hazırına ama bu programımıza, şehrimize teşrif ettiği esnada teşrifleriyle onur veren çok kıymetli bakanımıza, bakanlarımıza, hususen vekilimize çok çok teşekkür ediyorum. Bütün şehitlerimiz cennet mekan olsun. 509 şehidimizi bugün bir kez daha rahmetle, şükranla, minnetle anıyoruz. Programımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi teşriflerinizden ötürü saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Payitaht düşerse Trabzon'da düşer. Her yer düşer. O şuurla, o bilinçle, o imanla yola çıktılar.
Vatan, millet için bu gerekli. Bu ezanlar susmayacak, bu bayrak inmeyecek. Onun içindir ki herkes en kıymetli varlığı olarak bildiği sevdiklerini ve canını bu vatan, bu millet, bu inanç, bu din için, bu bayrak için feda etmekten çekinmediler.
Ve bu arada tabii bugünkü anma törenine de gelebilmek şerefine erdiğimiz için arkadaşlarıma ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Vali Bey sağ olsun, gerekli desteği sağlıyor. Sayın Bakanımın davetlisi olarak, Sayın Rektörün davetlisi olarak buraya biz Trabzon'a geldik. Milletvekilimize Vehbi Koç Bey'le, Belediye Başkanımız Ahmet Bey'le ve il başkanımızla görüşmelerimizi yaptık, yapıyoruz. Ve gerçekten Trabzon'a ben epeyden beri gelmemiştim. Çok güzel gelişmeler olduğunu gördük, görüyoruz. Ve bu da bizim için büyük bir memnuniyet vesilesi. Emeği geçen herkesi de ben buradan şükranla, saygıyla anıyorum. Aramızda ayrılanlar varsa onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Tarihini bilmeyen, atasını bilmeyen, atasına hor bakan boğazına torba takar. Dolayısıyla tarihi bilmek mecburiyetindeyiz. Bunu gençlerimize aktarmak mecburiyetindeyiz. Tarihimizde çok şanlı sayfalar var, çok üzüntülü sayfalar var. Dolayısıyla tarih okumak demek, tarihi incelemek demek herhangi bir şekilde düşmanlık konusu değildir. Kin, kindarlık konusu değildir. Tarihten maksat oradaki başarılarımızdan, dedelerimizin, atalarımızın başarısından bugünkü yaptığımız çalışmalarda ilham almak, önümüze bakmak, oradaki yapılan sıkıntılardan dolayı da ibret almak. Tarihten maksat budur. Bu konuda bugünkü yapılan çalışmalar gerçekten son derece değerli. Çünkü bazı düşünürlerimizin, büyük düşünürlerimizin ifade ettiği gibi herhangi bir şekilde bir milleti tarihinden sıyırırsanız, tarihle alakasını keserseniz geriye bir sürü kalır. Dolayısıyla bizim tarihi bilmek mecburiyetimiz var. Tarihle beraber hemhal olmak mecburiyetimiz var.
Burada toplanmamızın nedeni Balkan Harbi'nde zamanın payitahtı, başşehri olan İstanbul'u korumak için buradan giden Gönüllüler Birliği'ni anmak.
Ve bunların hepsi şehit olmuş. Bizim atalarımız, bizim büyüklerimiz o makama ermişler. Benden önceki konuşmacılarımızın ifade ettiklerini tekrar etme gereği duymuyorum. Hepsinin ruhu şad olsun.
Bugün burada bundan 110 sene önce şehadet mertebesine ulaşan şehitlerimizi anmak için toplandık. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya açılan pencere.